Rüyada eski arkadaş görmek ne anlama gelmektedir? Rüyada eski arkadaş sıkıntılardan kurtulmaya, yardıma ihtiyacı varsa ummadığı bir yerden yardımın gelmesine, rüyayı gören kişinin mutluluk yaşayacağına işaret etmektedir. Rüyada eski bir arkadaşı öpmek ise iş hayatında çok büyük sıkıntılar yaşayan, borçlar altına giren rüya gören kişi ummadığı bir yerden bir arkadaşından yardım göreceğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşına sarılmak ise rüya gören kişi uzun zamandan beri görüşemediği arkadaşıyla karşılaşacağına, bu arkadaşını görmekten büyük mutluluk duyacağına, eski günleri yad etmeye, uzun uzun muhabbet etmeye işarettir. Rüyada eski bir arkadaşla konuşmak ise yakın bir zamanda gerçekleştireceği kendisine çok büyük başarı ve kazanç sağlayacak bir iş sayesinde insanlar tarafından sevileceğine, hürmet edileceğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşını karşılamak ise sevinçli olaylar ile yorumlanmaktadır. Rüyasında eski bir arkadaşı evlenirken görmek ise her durumda iyi günde kötü günde arkadaşının zor zamanlarında desteğini alacağına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı ağlarken görmek ise rüya sahibini direkt ilgilendirmese de arkadaşının üzüleceğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı ziyarete gitmek ise yorgunluktan sonra dinlenmek için seyahat etmeye işarettir. Rüyada eski bir arkadaşa misafir olmak ise yapmış olduğu işlere bir süre ara verip dinlenmeye işarettir. Eski bir arkadaşı gülerken görmek ise neşe dolu sohbetler içinde olmak, her ortamda moral almak ve işlerine daha motive olmuş şekilde devam etmek demektir. Eski bir arkadaşı hasta görmek ise görülen kişinin gerçek hayatta problemsiz bir hayat yaşayacağına yorumlanmaktadır. Rüyada eski arkadaşı yaralanmış görmek ise çalışma arkadaşları tarafından kişiye yapılan ihanete, dedikoduya, can sıkıntısına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı ölmüş görmek ise uzun sürecek dostlukların her sıkıntıda yardıma koşacak iyi arkadaşların olduğuna, doğru seçimler yaparak hayatını olabildiğince iyi yaşayacağına alamettir. Rüyada eski bir arkadaşı hapiste görmek ise rüya sahibine teklif edilecek bir işin sıkıntılarla dolu olacağını haber veren rüya, bu işe girmek için acele edilmemesi gerektiğine de işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı düşkün görmek ise, görülen arkadaş elden ayaktan düşmüş başkalarına muhtaç ise kişinin hayatına, yaşantısına dikkat etmesi gerektiğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı sinirli görmek ise bekar kişiler için bir ayrılığın gündeme gelebileceğine, devam eden ilişkinin giderek daha da yıpratıcı olacağına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı uçakta görmek ise hayat yolunda yalnız kalınmayacağına, en önemli zamanlarda destek görüleceğine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı düşman görmek ise bozulan işlerin ve ortaklarla çıkacak problemlerin para konusunda ev ahalisinin kişiden habersiz yaptığı büyük harcamaları sıkıntılara sebep olacağına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı namaz kılarken görmek ise günahların af olması, edilen duaların cevap bulmasına, bol sevap işlemeye işarettir.
Rüyada eski bir arkadaşımızı Kur'an okurken görmek ise kendi hayatını kurarken inanç konusunda destek göreceği, her zaman fikir alabileceği insanlarla beraber olunacağına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı şarkı söylerken görmek ise kişiye zarar veren asabi davranışların terk edilerek daha sakin ve yumuşak başlı bir insan olacağına işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı eve davet etmek ise hanede berekete, gelecek insanların desteğiyle problemlerin çözülmesine işarettir. Rüyada eski bir arkadaşı yemeğe çıkarmak ise kendisine yapılan bir iyiliği karşılıksız bırakmayacak olmak manasına gelir. Eski arkadaşı sarhoş görmek ise yolundan sapan, hataya meyilli gerçekleri göremeyecek kadar gözleri kapalı bir insana yorumlanmaktadır. Onu doğru yola çekmek adına gayret sarf edileceğine, rüya sahibinin çabalarının karşılık bulacağını ve büyük sevap işleyeceğini ifade etmektedir. Böyle bir rüya gören kişinin başına gelen hem iyi hem de kötü olaylarda yanında her zaman sevdiklerinin, dostlarının olmasına, rüya gören kişinin genelde yalnız kalmayı sevmeyen birisi olduğuna, dışa dönük, arkadaş canlısı, vefalı birisi olduğuna işaret etmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.